Sevgili dostlar, bu videomuzda biraz birlikte empati yapmayı rica edeceğim sizinle. Yani olaya objektif bakabilmenizi rica edeceğim. Taraf olmayalım ve bu verilen hizmetin size verilmiş olduğunu düşünün. Nedir hizmet? Bir buzdolabı arızanız var. Buzdolabınız arıza yapıyor. Arıza ile ilgili firmadan teknik ekip geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. Fakat bir türlü sorun çözülmüyor. Sorun ne? Aslında teknik ekibin çözemeyeceği kadar zor bir sorun gerçekten. E, inanılmaz. Bir defa bu sorunu çözmek için kuantum fiziğini en baştan ele almak gerekiyor. Çünkü gerçekten zor olan bu sorunun adı buzdolabı ayak ayarı sorunu. Ee, haklılar yani. Teknik ekip bu problemi çözememekte oldukça haklı. Sizin buzdolabınız sallanıyor fakat teknik ekip zemin bozuk bahanesiyle sorunu çözemiyor. Ne hikmetse bu firmadan önceki buzdolabı gayet sağlam, sağlıklı bir şekilde yerinde duruyor. Şimdi merak ettiğim bir husus var. Buzdolaplarına neden ayak ayarı koyulur? Önce bu hususu bir sizde değerlendirelim. Ne dersiniz? Bir fabrikada buzdolabını üreten bir mühendis sizce bir buzdolabının önüne iki tarafı da ayarlanabilir şekilde neden ayar koyar? Neden ayarlı bir ayak koyar sizce? Yok, yok canım. Yani hiç öyle zemin bozuk olan yerlerde ayağının ayarlanabilmesi için öyle bir şey olsa adam buraya yazar mıydı zemin bozuk diye? Yani ne yazmış? Zemin eğri yazmış. Zemin eğri, dolap doğru. Tüketici de eğri. Birazdan okuyacağım. Asıl bombayı orada göreceksiniz. Yani bu zihniyete, bu cahil zihniyete bakacak olursak eğer zemin de eğri, tüketici de eğri ama onların dolapları dosdoğru. Onda problem yok. Şimdi basit bir buzdolabı sallanma problemini çözemeyen zihniyetin bunu çözemiyor olması ciddi bir teknik problem olmasının yanı sıra aynı zamanda ilgili işletmede bir de mesleki ahlak problemi olduğu ortada. Çünkü tüketicinin çok ısrarla zor elde ettiğini söylüyor. Çünkü vermemekte çok diretmişler. Tüketici bu formu aldığında veya siz bu formu aldığınızda sizinle ilgili şunların yazıldığını düşünün ve rica ediyorum objektif değerlendirin. Gelin bakalım ne demişler. Arka ayak takıldı. Zemin ayarı yapıldı. Ses şikayeti giderildi. Zemin eğri. Geliyor, gelmekte olan. Tüm sosyal medyadan ürünü ve firmayı kötüleyici mesaj yazan bir tüketici.
Çalıştığı firmayı sahiplenmiş görünümlü ama aslında teknik beceriksizliğini örtmeye çalışan bir ifade. Kişisel beyanımdır. Arkasından demiş ki art niyet vardır. Hiçbir şekilde memnun olmuyor. Ve en önemli bomba geliyor. Fenomenlik peşinde edası vardır. Bir daha kayıt alınmasın demiş. Şimdi sizinle ilgili sizin evinize gelip de buzdolabı probleminizi çözemeyen bir teknik personelin bu yazıyı yazdığını düşün. Tepkiniz ne olur? Hareket stratejiniz ne olur? Lütfen yorumlarda yazar mısınız? Hani Adem Helvacı benim başıma gelmiş olsaydı şunu yapardım demenizi bekliyorum sizden. Şimdi öte yandan da şunu konuşalım. Kimden bahsediyoruz biz burada? Koç grubu, Arçelik, Beko, Altus. Neden üçünde, üç markayı da veriyorum? Çünkü zaten mallar aynı, etiketler değişik biliyorsunuz. Ve buna hizmet veren Demirezenler Elektronik Petsan Ticaret Limited şirketine bağlı teknisyenin kodunu da vereyim. altmış beş otuz üç, ismini vermeyeceğim. Şimdi bu Antalya Doğu Garajı Arçelik servisi. Şimdi bu muhterem arkadaşlara fabrikadaki eğitimlerden hiç mi bir şey öğrenmediniz kardeşim diye sormak istiyorum. Zamanında on beş yıla yakın böyle bir firmanın içerisinde çalışmış ve bu firmaların düzenlediği eğitimlere belki yüz belki daha fazla sayıda katılmış, hatta son iki yıl eğitim vermiş birisi olarak söylüyorum. Diyorum ki bu Koç grubunun düzenlediği eğitim programlarından hiç mi bir şey öğrenmediniz yahu? Ve hey zalimler. Yani empati eğitimlerine hiç mi katılmadınız? Bu buzdolabı senin annenin buzdolabı da olabilirdi. Senin evine gelen Bosch yetkili servisi senin annene böyle bir form verebilirdi. Sevgili altmış beş otuz üç kodlu teknisyen kardeşim, sana söylüyorum. Bosch yetkili servisinden senin evine gelsinler ve senin annenle ilgili desinler ki veya bacınla ilgili, kızınla ilgili fark etmez. Babanla ilgili ne fark eder? Cinsiyetin önemi yok. Yani iş mutfak eşyası olunca zihin ister istemez kadınlarımıza gidiyor. Şimdi Bosch yetkili servisinden gelsinler ve desinler ki hakkını aramak adına sosyal mecrada yazı yazdığı için senin aile ferdine desinler ki ya bu var ya bu, ee, bu sosyal medyada fenomen olmaya çalışan birisi bu. Bunu umursamayın. Bir daha da buna kayıt mayıt almayın. Gözüm görmesin bunu tarzında bir yazı yazdığını ve bunu da teknik servis formuna işlediğini, kaydettiğini düşün. Sevgili altmış beş otuz üç. Ne dersin? Ne düşünürsün yani?
Empati kardeşim ya, başka bir şey istemiyoruz sizden. Yoksa Allah'ın kuluna, kuluna diyorum, veremeyecek hesabım yok. Ben de bilirim şu kameralar karşısında. Şimdi orada yetki sende ya. Aha burada da bende sevgili altmış beş otuz üç. Ben de bilirim bu kameranın karşısına geçip seni itin en bilinmez yerleriyle tanıştıracak cümleler kurmaya ama gerek yok. Sadece empati diyoruz. Ne diyoruz? Yahu kardeşim basit bir buzdolabının sallanma problemi var. Zemin eğri ise ispat et tüketiciye. Hadsiz. Sen kimsin ya kardeşim böyle yazılar yazıyorsun vatandaşla ilgili? Her şeyi geçtim ya, cinsiyetini geçtim. Vatandaş ile, bir insan ile ilgili sen kimsin ya böyle yazılar yazıyorsun? Yazsana oraya delikanlı gibi, beceriksizim kardeşim bulamıyorum ben problemin kaynağını diye. Yazsana oraya delikanlı gibi, evet kabul ediyorum bundan önce orada başka marka buzdolabı vardı ve sallanmıyordu. Ama bizimki sallanıyor. Ona göre eğri olmayan zemin bizim buzdolabına göre eğri. Yazsana delikanlı gibi bunları madem öyle. altmış beş otuz üç. Tabii ben altmış beş otuz üç diyorum da muhtemelen başkasının koduyla giriş yapmış başka bir isim de olabilir, bilemem. Benim buradaki muhatabım o teknisyen kodu olduğu için söylüyorum. E aynı zamanda bu uzun zamandır da çözülememiş bir problem. Şahsın kim olduğu önemli değil. Önceden de bu sıkıntı gelmişti zaten. Biliyorum ben bu konuyu, takip etmiştim. Bunu da umursamadınız. Öte yandan şöyle bir tavrınız var sizin. Aslında üründe problem yok, tüketici problemli. Yani sizin tavrınız bu. Niye malzeme değiştiriyorsun kardeşim o zaman? Madem üründe problem yok. Zemin eğri ise, sen şimdi arızayı teşhis ettiğini düşünüyorsun değil mi? Üründe arıza yok, zemin eğri. Tamam kardeşim, saygı duyuyorum tespitine. Niye malzeme değiştirdin? Madem zemin eğri. Kardeşim teşhis ve tespitimin arkasındayım. Buzdolabım kapı gibi. Senin zeminin bozuk. Ellemiyorum. İstediğin yere şikayet et. Diyebildin mi? Diyemedin. Ne yaptın? Madem zemin madem zemin bozuktu, ayak değiştirdin değil mi? Tezat değil mi? İhbar ediyorum Koç grubu, Arçelik, Beko, Altus, Grundig üst yöneticilerine sesleniyorum buradan. Antalya Doğu Garajı Demirezenler Elektronik, Antalya Doğu Garajı Demirezenler Elektronik Petsan Ticaret Limited Şirketi bile isteye kurumu zarara uğratmıştır. İhbar ediyorum. Ne yapmıştır zarara uğratmak için? Aslında sağlam olmasına rağmen kırk dokuz otuz dokuz seksen beş sıfır iki çift sıfır kodlu yedek parçayı değiştirmiştir. Öyle ya, zemin bozuk, dolap sağlam ama gereksiz yere malzeme değiştirdi. O zaman ne diyelim biz de? Teknisyen zengin olma edaları içerisinde firmanın e, ayağını gereksiz yere değiştirdi. Acaba çıkan ayağı ne yapacak mı diyelim yani. Biz de art niyetli mi bakalım yani böyle konuya?
Ben Koç grubuna buradan sesleniyorum. Ben bu tüketici özelinde size hitap ediyor olsam da bu şekilde hizmeti reva gördüğünüz bütün insanlar, bütün tüketiciler adına sesleniyorum. Bu problemleri çözün kardeşim. Dolabınız sallanıyorsa ve ayak ayarı ile o sallantı ortadan kaldırılamıyorsa o zaman demek ki ortada ciddi bir problem var demektir. Bu tüketiciye izah ve ispat edilemeyecek bir husus değil. Beceremiyorsanız çağırın, ben geleyim ispat edeyim size. Bir su terazisine iki gram da zekaya bakar her şey. O tüketiciyi ikna etmek zor bir şey değil. En kötü olasılıkla elimdeki su terazisiyle aynı mutfakta, aynı evin aynı mutfağında benim zeminine düz olduğuna inandığım bir yere buzdolabımı, malıma güvendiğim, malıma güvendiğim buzdolabımı alırım, düz zemine götürürüm. Buyurun efendim, gördünüz mü? Bakın kapı gibi duruyor. Aynı su terazisini alırım, eğri olduğu iddia edilen zemine koyarım. Zaten bu ayak ayarları eğri zeminlerde dengeyi kurabilmek adına mühendislik dizaynına sahip olsalar da kabul edilebilir seviyenin çok dışında bir eğim olduğu için çözemiyoruz dediniz mi kardeşim? İspat ettiniz mi sevgili altmış beş otuz üç Antalya Doğu Garajı Demirezenler Elektronik? Yaptınız mı kardeşim bunları? Yok, yapmadınız. Siz problemi çözemediğiniz için ne yaptınız? Kaba tabir olacak ama özür diliyorum herkesten. Tüketiciye bok atmayı tercih ettiniz. Bunlar ne biçim ifadeler ya? Sosyal medyadan ürünü ve firmayı kötüleyici mesaj yazan bir tüketici art niyeti var. Hiçbir şekilde memnun olmuyor. Fenomenlik peşinde edası var. Bir daha kayıt alınmasın. Şurada var ya, bilim, fen ve teknik içeren bir cümle dahi yok. Bu beceriksizliğinizin diplomasıdır. Başka bir şey değil. Dostlar, hepinizden destek bekliyorum bu konuyla ilgili. Neden destek bekliyorum? Çünkü bugün bu tüketici için ihtiyacımız olan bu bütünlüğe yarın sizin ihtiyacınız olacak. O yüzden biz bu tarz densiz ve hadsiz kişilere ve onları kendi bünyesinde çalıştıran bu tarz işletmelere karşı Tüketiciler Birliği olarak her şeyden evvel destek olmak zorundayız. Bu arada bir e, küçük bilgi paylaşmak isterim. Tüketiciler Birliği Antalya Şube Başkanı Sayın Neşet Gündüz, yani tüketiciler adına verdiğim destekten dolayı teşekkürlerini ifade etmiş. Asıl ben kendilerine teşekkürlerimi sunuyorum. Az önce size, siz tüketiciler olarak sizin birlik ve bütünlüğünüzden bahsetmiştim sevgili dostlar.
Aynı zamanda biz tüketiciler adına mücadele eden kamu yararı statüsüne sahip olan olmayan bütün bu dernekler, kuruluşlar da aslında bu bütünlüğe sahip olmalı. Bizler ancak ve ancak güçlerimizi birleştirirsek, bizler ancak ve ancak bütünlüğümüzü oluşturabilirsek ve koruyabilirsek bu tarz art niyetli firmalara karşı daha etkin bir şekilde mücadele edebiliriz ve halkın çok büyük desteğini alacak şekilde bir tepki oluşturabilirsek eğer, benim çok uzun zamandır bahsettiğim bu altı bin beş yüz iki sayılı Tüketiciyi Koruma Kanunu'nun, aynı zamanda Satış Sonrası Hizmet Yönetmeliği, Garanti Belge Yönetmeliği, Türk Borçlar Kanunu, Türk Ticaret Kanunu, burada tüketiciyi korumaya yönelik aslında birçok maddenin revize edilmesini gerektiren durumlar olduğuna dair söylemlerim konusunda da ciddi bir baskı oluşturabiliriz diye düşünüyorum. Tüketiciyi Koruma Kanunu güncel koşullarda ne yazık ki birçok hususta tüketiciyi korumaktan uzak kalıyor. Özellikle enflasyon farkı konusunda, lojistik problemleri konusunda, özellikle yine ısrarla belirtiyorum stok yok problemleri karşısında tüketicileri gerçekten korumaya yönelik şekilde bu yasa ve yönetmeliklerin revize edilmesi gerektiğine dair yüce devletimize de bir tepki verebilmemiz, bir sesimizi duyurabilmemiz adına bu bütünlükler çok önemli. O yüzden hepinizin desteğini rica ediyorum. Sayın Neşet Gündüz'e de bir kere daha hem teşekkürlerimi sunuyorum hem saygılarımı iletiyorum buradan. Dostlar hepinizle yorumlar bölümünde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.